Arkadaşlar bugünkü videomuzda Rockrider 500 kaçtı? 60 var yanımızda. Evet. Bakalım inceliyoruz. Bunda şimdi bir aktarıcılara gelelim. Bunda 30 diş 30 vites bu. Ön 3 şey bu disk. Ön arka disk. Between Rockrider 560. Bir koruma şeysi var. SLX Shimano SLX var. Arkada önde şey bu ne ya? D Diamond falan. Öyle bir şey var. Çok güzel abi bu bisiklet. Şu ön maşasını bir şey yapalım. Kanka bir ön maşayı şey yapsana. Zıbanlı. Evet. Çok oynuyor. Çok güzel. Ön maşa şey, ön şey disk, arka disk. Sonra selesi abi çok güzel. Pedallar zaten efsane. Arkadaşlar bunda Avid fren kolları var. Bir gidelim hafiften. Ön freni sıktım. Şu kadar dokunuyorum. Bitti. Bak, bu kadar lan. Arka da aynı şekilde arkadaşlar. Hemen durduruyor. Şöyle şeyleri var. Çok güzel bir abi şey bu. Şurası bozulmuş arkadaşımızın şeyi. Ön kitleme şeyi. Bunun büyük ihtimalle teli çıkmıştır kanka. Oo, tut bir baba. Bakayım. Oo evet. Oo evet. Arkadaşlar bu bozuk değilmiş. Bu zaten böyle ileri böyle. Çok güzel bu abi bak. Şöyle yapıyorsunuz, kilitleniyor. Bu oynamıyor. Buna basıyorsunuz, hop geldi. Bak kanka buna basıyorum geliyor.
Aa, burası zaten.
Evet bak burayı teli sıkıştırıyor böyle. Hop. Çok güzel bir şey. Kanka kaça aldıydın bunu? Hediye mi geldi?
Ha, aynen.
Ha, hediye gelmiş arkadaşlar. Vay, ama çok güzel ya. Abi şunun bakın ya. Michelin lastikleri var lan. Ön arka disk Michelin lastik. Evet. Evet arkadaşlar bir bisiklet inceleme videosunun sonuna geldik. Takipte kalın. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.